Herkese merhabalar. İlk olarak tam yağlı dilimli toz peynirle başlayalım. bir kilogram fiyatı doksan beş lira. bir litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağının fiyatı kırk dört elli. iki litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yetmiş dokuz lira. Pınar marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paket fiyatı on altı elli. Torku marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı on yedi elli. Mutlu Kovan marka bir kilogram yayla ova çiçek balının fiyatı doksan dokuz elli. Çaykur marka bir kilogram ağırlığındaki kamelya çayın fiyatı yetmiş dört elli. beş yüz elli gram ağırlığındaki Tat markasına ait biber salçasının fiyatı otuz altı elli. sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdı yirmi iki elli. Video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Sek marka bir litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı on altı lira. bir litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı dokuz elli. Sek marka yüz seksen gram labne peyniri on beş elli. Fisko Birlik marka sekiz yüz elli gram süzme çiçek balının fiyatı altmış dokuz elli. Peros markasına ait on iki kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yüz elli dört lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki fındık kremasının fiyatı elli dört elli. Cem marka sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki bezelyenin fiyatı on yedi elli. İçim marka beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı otuz sekiz elli. Piril markasına ait büyük boydaki sıvı bulaşık deterjanı elli yedi elli. Cem marka beş yüz altmış gram ağırlığındaki garnitür on altı elli. otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz on beş lira. bir litre ağırlığındaki Porçöz kireç çözücünün fiyatı yirmi lira. iki buçuk litre ağırlığındaki Asperos yüzey temizleyicinin fiyatı otuz beş lira. Dost markasına ait beş kilogram yoğurdun fiyatı elli yedi elli. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. yedi yüz gram ağırlığındaki Pınar markasına ait tereyağın fiyatı doksan beş lira. altmış adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yetmiş dört elli. bir kilogram ağırlığındaki organik yoğurdun fiyatı ise otuz iki elli. Doğuş markasına ait bir kilogram ağırlığındaki Karadeniz Filiz çayın fiyatı altmış altı elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Alo markasına ait sekiz kilogramdan oluşan toz deterjanların fiyatları seksen sekiz lira. yirmi dört adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı seksen lira. Torku marka beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu helva kırk beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki Ülker Çokokrem'in fiyatı otuz beş lira. Pınar marka beş yüz gram ağırlığındaki süzme beyaz peynir kırk lira.
üç yüz elli gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin adet fiyatları yirmi lira. Sana markasına ait dört çarpı iki yüz elli gram paket margarinler kırk beş lira. Bu hafta BİM marketlere kahvaltılık acı ve tatlı sos çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları on altı lira. Fairy markasına ait altı adetten oluşan sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları seksen beş lira. Çaykur markasına ait bir kilogram Rize Turist çayın paket fiyatı yetmiş altı elli. bir milim banyo ve mutfak temizleyicisinin fiyatı yirmi lira. BİM marketlerde bu hafta yirmi dört adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı seksen dört elli. dört yüz gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı otuz beş elli. yedi yüz elli gram ağırlığındaki Pınar markasına ait süzme az yağlı beyaz peynirin fiyatı kırk dokuz elli. on iki adetten oluşan Bloom kağıt havluların fiyatları kırk üç lira. Anavarza markasına ait iki yüz yirmi gram ağırlığındaki kekik balının fiyatı yirmi üç lira. C markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki yeşil zeytin çeşitlerinin fiyatları otuz üç lira. Beşler markasına ait beş yüz gramdan oluşan dana kangal sucuğun paketi kırk sekiz lira. Kaanlar markasına ait dokuz yüz gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı altmış lira. Bolmix marka yedi yüz gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı otuz beş lira. Ace markasına ait dört litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı ise elli lira. üç çarpı yüz seksen gram labnenin fiyatı otuz dokuz elli. Perwoll markasına ait dört litre ağırlığındaki sıvı deterjanın fiyatı elli beş lira. Hun markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu helvaların paket fiyatları yirmi beş lira. beş litre ağırlığındaki büyük boydaki çamaşır yumuşatıcıların fiyatları otuz iki lira. Bingo markasına ait sıvı bulaşık deterjanının fiyatı on dokuz elli. BİM marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait bir kilogramlık çiraki çayın paket fiyatı yetmiş altı elli. bin dört yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk yedi lira. Pınar markasına ait altı yüz gram ağırlığındaki toz peynirin fiyatı yetmiş beş lira. Pınar marka bir litre çocuk devam sütünün fiyatı ise on sekiz elli. Domestos markasına ait beş litrelik büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı kırk lira. Sinangil markasına ait dokuz kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı yüz on altı lira. Seyidoğlu markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı yirmi üç lira. Solo markasına ait otuz ikili tuvalet kağıdının fiyatı yetmiş beş lira. Tariç marka altı yüz kırk gram dut pekmezinin fiyatı yirmi yedi lira. yüz milim Colgate diş macunu yirmi lira.
dört yüz gram ağırlığındaki petekli balın fiyatı kırk beş lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tukaş markasına ait bir kilogram yeşil kırma zeytinin fiyatı elli lira. Tamek marka üç yüz seksen gram vişne reçeli yirmi sekiz lira. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki çikolatanın fiyatı otuz yedi lira. Domestos'tan yedi yüz elli milim çamaşır suyu on dokuz elli. Torku Frema dört yüz gram kakaolu fındık kreması otuz bir elli. dokuz kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı yüz lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki Hum markasına ait üzüm pekmezi kırk beş lira. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gram ağırlığındaki az tuzlu siyah zeytinin fiyatı elli üç lira. iki yüz yetmiş beş gram meyveli müsli on iki lira. on iki adetten oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı elli lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bolmix marka üç yüz seksen gram vişne reçeli yirmi iki lira. Torku marka beş yüz gram sade helva kırk beş lira. iki yüz elli gram Yaylaova çiçek balının fiyatı otuz beş lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki çok amaçlı temizleyicinin fiyatı on yedi lira. Mis marka bir litre ağırlığındaki Arap sabunu yirmi dört lira. Bingo markasına ait üç litre ağırlığındaki yüzey temizleyici kırk iki lira. Doğu marka beş yüz milim sıvı sabun çeşidinin fiyatları yirmi altı elli. dört yüz gram ağırlığındaki üçgen gurme mantının fiyatı yirmi altı elli. üç adetten oluşan buğday gevreğinin fiyatı otuz dört elli. bir buçuk kilogram ağırlığındaki beyazlar renkleri için toz deterjanın fiyatı yirmi beş elli. iki çarpı yüz seksen gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı otuz dokuz elli. Solo marka altı adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı otuz iki elli. Elidor marka şampuan ve saç krem setinin fiyatı kırk altı elli. kırk adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı on iki elli. Video izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.